Selam hepinize, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün değişik bir videoyla karşınızdayım. Evet, bugün arkadaşlar sizlerle beraber evet, Jiggly slime'larımızla ve Bubbly slime'larımızla oynayacağız. Yeni aldım bunları ben. Evet, o zaman başlayalım arkadaşlar. Şöyle ilk öncelikle bu Bubbly slime'ımızdan başlayacağız. Pufur pufur olan bir Bubbly slime. Oo, şansımıza. Hadi bakalım. Şöyle. Evet, açıyorum şöyle. Cidden güzel yani. Bakın sim de kattım. Kırmızı sim. Arkadaşlar bu arada kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizleri cidden seviyorum. Evet. Şöyle güzel bir slime açalım. Şöyle bubbly slime olduğu için yavaş açılıyor biraz. Bu şekilde. Çünkü adı üstünde bubbly. Bubbly slime'lar su gibi oluyor. Bildiğiniz üzere. Sese bakar mısınız? Evet arkadaşlar şöyle. Bu şekilde bir slime'ımız var. Bu son. Açılmıyor. Cidden açılmıyor. Evet. Evet. Sorun yok. Evet. Bunu böyle kabına koyduk. Şimdi Jiggly slime'ımıza geçtik. Oh. Güzel başladık bununla. Haydi bakalım. Deme takalım. Arkadaşlar ben kamera yerimi değiştirip geliyorum. Neyse arkadaşlar, değiştirmemeye karar verdim. Evet. Ben susuyorum, slime'ım konuşuyor. Evet.
Evet. Sese bakar mısınız? Cidden efsane, dehşet yani. Evet. Ben susuyorum. Slime konuşuyor. Efsane açılıyor. Bir, iki ve üç. Bunu da buraya koyalım. Evet. Evet arkadaşlar, bu videomun da sonuna geldim. Kanalıma abone olursanız gerçekten beni çok mutlu edersiniz. Sizleri seviyorum. Kendinize çok çok iyi bakın.